Bugün burada Baykar Özdemir Bayraktar Ödülleri'nde sizleri ödüllendirmekten büyük gurur duyuyorum. Çünkü sizler zorluklar karşısında yılmadan, azimle ve dürüstçe çalışarak, mükemmel olmak için çabalayan Baykar'ın başarısının mimarlarısınız. Omuz omuza verdik, inandık, gayret ettik ve başardık. Hep birlikte milletimize ve insanlığa hizmet etmeye devam edeceğiz.
Medeniyetimizin adalet, merhamet ve iyilik değerlerinden aldığımız ilhamla rasyonel insan milyar yıllık bu alemdeki kısacık, geçici serüveninde yeryüzünde iyiliği yayan, kötülüğü gücü nispetinde engelleyen, ardında hoş bir sada bırakan insandır arkadaşlar. Hepimizin gayreti şu geçici serüvende müessese olarak da bu yönde olmalı diye düşünüyorum.